Hoş geldiniz. Bugün önemli bir hastalıktan bahsedeceğim. Majör depresif bozukluk. Dünyada iki yüz seksen milyon kişiyi etkiliyor ve ortalama medyan görülme yaşı otuz iki. Bu nedenle baktığımızda gençleri, genç popülasyonları sık da etkileyebildiğini ve maalesef gençlerde intihar nedeniyle en fazla ölümle sonuçlanabilen hastalıklardan birisi, belki de en fazla sonuçlanan hastalık olduğunu görüyoruz. Ben de daha önceden bilinçlenebilmen, bu semptomları anlayabilmen, şüphelenebilmen ve psikiyatriste gerekirse görünebilmen için on bir tane bulgudan bahsedeceğim. Depresif bir duygu durum. Bu bulgular bu arada kişide en az iki hafta boyunca olmalı. Ve ilk sayacağım iki kriter çok önemli. beş tane bulgudan birisi olması lazım. İlk iki kriterden en az bir tanesi olması lazım. Depresif duygu durum kişide dışarıdan da görülebilecek bir şekilde bütün, neredeyse bütün gün boyunca günün büyük bir bölümünde kendisini depresif hissetme ve başkaları tarafından da depresif görülme durumu mevcuttur. Ergenlerde veya çocuklarda olursa iritabilite, böyle kolay sinirlenebilme, ajite olabilme şeklinde kendini de gösterir. Anhedoni dediğimiz zevk alamama, ilgi kaybı hemen her gün ve günün çok önemli bir bölümünde bütün etkinliklere karşı, kişi daha önceden keyif aldığı şeylere karşı dahi bunlara karşı bir ilgi kaybı ve bunları yapmaktan herhangi bir zevk alamama durumu olur. Önemli bir kilo kaybı ya da kilo alımı durumu. Kişi istemsiz yapacak bunları tabii ki. Kilo kaybı, kilo alma durumunu. Vücut ağırlığının yüzde beşi kadar. Vücut ağırlığının yüzde beşi kadar bir kilo kaybı ya da kilo alma durumu olursa depresyon bulgularından birisi olabilir. Uykusuzluk, insomnia dediğimiz durum ya da aşırı uyuma, hipersomni yine neredeyse hemen her gün bu kişide uykusuzluk çekme ya da aşırı uyuma durumu görülebilir. Ajitasyon ya da retardasyon dediğimiz durumlar kişide yine gözle görülür bir şekilde bir psikomotor ajitasyon, yani bir huzursuzluk, kolay böyle provoke olabilme durumu ya da retardasyon, böyle hareketlerde yavaşlama durumu olabiliyor. Başkaları tarafından dışarıdan fark edilebiliyor bu. Yorgunluk ve enerji kaybı, hemen her gün belli bir yorgunluk ve enerji kaybı, bitkinlik hissi olması yine bulgulardan birisi olabilir. Değersizlik ve aşırı suçluluk duyguları. Kişi aslında toplum tarafından saygı gören birisidir, tanıdıkları tarafından saygı gören birisidir. Ama hiçbir altta yatan bir neden olmamasına rağmen kendisini değersiz ya da aşırı suçlu hisseder bulgulardan birisi olabilir. Düşünme ve konsantrasyon bozuklukları olabilir. Kişi işine odaklanamayabilir. Yakınlarıyla, arkadaşlarıyla konuşurken ne konuşulduğu anlamakta zorlanabilir, tekrarlamakta zorlanabilir. Kafası gidik olabilir.
Bu şekilde bir durumda olabilir. Ve maalesef tekrarlayan ölüm ve intihar düşünceleri. Yine bu da tehlikeli, gerçekten hastalığın en tehlikeli yönlerinden birisi. İntihar düşünceleri, planlama, bunu düşünme tarzı şeyler yine bulgulardan bir tanesi olabilir. Fiziksel bazı semptomlarla da kendini gösterebiliyor elbette. Böyle sürekli tıbbi nedenlerle açıklanamayacak, başka nedenlerle açıklanamayacak. Karın ağrısı, baş ağrısı sürekli olan yine bulgulardan bir tanesi olabilir. Ve sosyal izolasyon maalesef bu hastalığın seyrini de kötüleştiriyor. E, kişi tamamen çekilir, kimseyle görüşmek istemez. Bu da hastalığın bulgularından birisi olabilir. Evet, çok fazla kişi etkiliyor, iki yüz seksen milyon kadar ve e, maalesef etkilediğinde de e, böyle problemli, sıkıntılı tablolar oluşturabiliyor. Bu nedenle bilgilenmek önemli. Bu videoyu daha fazla e, ulaştırmak için beğenebilirsiniz. Başkaları da bilgilensin, görsün istiyorsanız paylaşabilirsiniz. Geçmiş videolarıma da bakabilirsiniz. Böyle şikayetleri olan bir tanıdığınız varsa ya da sizde varsa yapılacak ilk basamak bir psikiyatriste başvurmaktır. Psikiyatristler bunu bazı terapilerle, psikoterapiyle ve ilaç tedavileriyle günümüzde güzel şekilde tedavi edebiliyorlar. Sağlıklı günler.